Kayıt başladı. E, makro kısmı üzerinde konuşacağız şimdi. sekizinci, dokuzuncu ve onuncu hafta üzerine konuşuyoruz. E, herkes umarım incelemiştir videoları, ilgili videoları. Bu haftalarla ilgili sorunuz varsa, anlaşılmayan noktalar varsa onlar üzerinde konuşalım şimdi. Genel olarak bu haftalarda bilmeniz gereken şeyler, sekizinci haftada özet olarak bir geçeyim hızlıca, ondan sonra sorularınızı alayım. sekizinci haftada öncelikle e, G D P'nin gayri safi yurt içi hasılanın bu televizyonlarda, haberlerde sıklıkla duyduğunuz, bir saniye camımı kapatmam lazım. Haber sitelerinde sıklıkla duyduğunuz işte kişi başı gelir arttı, azaldı, işte Türkiye zenginleşti, Türkiye dünyada şu sırada falan laflarını duyduğunuzda aslında tüm ölçümler aslında G D P ile gayri safi yurt içi hasıla, gayri safi yurt içi hasıla ile yapılıyor. Ee, tabii <clears throat> iki tane ayrı gayri safi yurt içi hasıla tanımı yapacağız. Bunlardan bir tanesi nominal, bir tanesi real G D P dediğimiz reel gayri safi yurt içi hasıla. İkisi arasındaki fark çok önemli. Biz reel olanla ilgileniyoruz. Bazı haber sitelerinde e, maalesef aradaki farkı bilmedikleri için sadece nominal üzerinden konuşuyorlar. Aslında ülkelerin reel bazlı gelirleri artmamasına, hatta fakirleşmesine rağmen enflasyon nedeniyle nominal olarak artan gayri safi yurt içi hasıladan dolayı ülkelerin zenginleştiklerini iddia ediyorlar. Bu çok büyük bir yanılgı. Bu arası, bu, bu ikisi arasındaki fark videolarda detaylı bir şekilde anlatıldı. Ama yine sorunuz varsa bu konular hakkında da konuşabiliriz. Ee, dokuzuncu haftaya bakarsak dokuzuncu haftada da daha çok e, business cycle, yani iş döngüsü dediğimiz kavram üzerinde e, çalışmaya, anlatmaya çalıştım. E, bunun üzerinde de işsizlik, unemployment ve inflation dediğimiz e, enflasyon olgusu üzerinde bir şeyler anlatmaya çalıştım. Enflasyonun resesyon zamanında nasıl olacağı ya da enflasyonun e, karar mekanizmasını nasıl etkileyeceğini, zararlarını nasıl hesaplanacağını, aynı şekilde işsizliğin e, ekonomik dar gelir, dar boğaz olduğunda art, artıp artacağını mı, azalacağını mı ya da ekonomik büyüme olduğunda işsizliğin nasıl bir seyir izleyeceğini, gecikmeli bir seyir izleyeceğini göstermeye çalıştım. onuncu haftada e, bu iki diğer iki haftadaki öğrendikleriniz, öğrendiğinizin, öğrendiğiniz her şeyi aslında e, toplam arz ve toplam talep analizinde uygulamaya çalışıyoruz. Toplam arz ve toplam talep analizi çok önemli çünkü e, Ülke içinde oluşan şokların enflasyona nasıl etki edebileceğini, büyümeye nasıl e, yol açabileceğini ya da aynı zamanda daralmaya nasıl yol açacağını, bu şokların zamanla nasıl giderileceğini, iki farklı okulun düşüncesini inceleyerek e, göstermeye çalıştım. Tabii bunun daha ilerisine gitmek isteyenler varsa finansal piyasaları, finansal piyasalar demeyeyim de mali politika ya da parasal politikayı da incelemek isteyenler varsa e, kitabınızda onunla ilgili gerekli chapter'lar var ya da sizinle e, size sizle paylaşabilirim parasal piyasalar ve mali piyasalarla ilgili olan slaytları isteyenler olursa bana mail atarsa paylaşabilirim o noktaları da. Şimdi sizden gelecek soruları dinliyorum arkadaşlar. Bu haftalarla ilgili sormak istediğiniz anlaşılmayan yerler var mı genel olarak?
Hocam benim yine e, bu problem setlerde bir soruyla iki tane soruyla ilgili e, sorum vardı da paylaşayım mı ekranı?
Tabii ki.
Tamam. Dakika. Görüyor musunuz hocam?
Şu an görüyorum.
Üçüncü soru hocam, bize e, siz dokuzuncu haftanın üçüncü bölümünde anlattığınız e, yani böyle bir tabloda C P I'yi buldurmayı gösterdiniz de G D P'yi burada ben nasıl bulacağımı ya- yapamadım yani.
Bir saniye, ben de aynı şekilde açayım, paylaşayım buradan.
Tamam.
Sanırım
Paylaşımı durdurayım mı hocam ben?
olur, evet. Ben, ben şu an paylaştım. Benimkini görüyor musunuz arkadaşlar?
Bir dakika. Evet, şu an.
Şimdi bakalım. Ee, iki farklı yıl var. iki bin on iki ve iki bin on üç. Ürün fiyatı ve ürünün miktarı verilmiş. Her iki yılda da. Pardon, e, üç farklı ürün var. İki farklı yıl var ve ürünlerin fiyat ve miktarları verilmiş. Ben şöyle yapacağım. Bir saniye. Boş bir ekran alayım. Şunu yan tarafa getireceğim. Şunları hızlıca yazmaya çalışacağım arkadaşlar. iki bin on üçü de yazıyorum. Yanılmıyorsam çok kolay bir şekilde çözümü olacaktı. Ama ayrıntılı anlatmak için öyle yazacağım.
altı yüz. Şimdi soru bize şunu soruyor. Ne diyor? What was the real G D P in two thousand thirteen? Ee, ve baz yılımızda iki bin on iki olarak alınmış baz yılımız. Ee, bir saniye. Sepetimiz bu. Bir saniye, hızlı bir hesaplama yapmam lazım.
Hocam iki bin on iki beş bin dört yüz çıkıyor. iki bin on üç e, fiyatını soruyorsanız altı bin üç yüz çıkıyor olması.
altı bin üç yüz çıkıyor değil mi?
Aha.
Tamam. Şurası iki bin on iki toplam, şunların hepsini çarpıyorum. altı altı topladım. beş bin dört yüz. Şurası, bunların hepsini çarptım. Topladım. altı bin üç yüz. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, toplam sepet fiyatı altı bin üç yüz. Baz yıl fiyatı beş bin dört yüz. iki bin on üçteki reel G D P soruyor. Bunun sanki beş bin dört yüz olması gerekiyor gibi düşünüyorum fiyatı ama bir yerde yanlışlık yapıyorum. Bir saniye bakmam lazım hızlıca. iki yüz, üç bin altı yüz. Ha, şöyle yapacağız arkadaşlar. Yanlışlığı buldum. Şimdi e, şey soruyor ya, iki bin on iki bin on üç yılındaki reel G D P soruyor değil mi? Soru Kadir'in düştüğü hataya ilk başta ben de düşme eğiliminde oldum. Onu söyleyeyim. Yani burada aslında çok fazla bir e, sizin de suçunuz yok. Soru biraz garip verildiği için size. iki bin on iki baz yılı olarak verilmiş size. Pardon, şunları sileyim. iki bin on iki baz yılı olarak verilmiş size ve iki bin on üç reel G D P'sini soruyor. Bakın öncelikle tanımdan gidelim. Slaytlarda gördüğünüz hesaplamaları bir kenara bırakın. Bana verilen değerleri kullanacağım ve tanımdan gitmeye çalışacağım. Tanım diyor ki reel G D P hesaplarken baz yılın fiyatlarıyla hesaplayın reel G D P diyor. Doğru mu Kadir? Sen tanımı biliyorsun diye varsayıyorum şu an. Şimdi baz yılın fiyatları ne? A ürünü için baz yılın fiyatı iki. Değil mi?
B ürün için baz yılının fiyatı dört. C ürün için baz yılının fiyatı iki. Değil mi? Şimdi yapacağım şey üretim miktarlarını baz yılı fiyatıyla çarpacağım. Yani iki altı yüz ile çarptım. Buradan bin iki yüz geldi. dörtü dokuz yüz ile çarptım. Buradan üç bin altı yüz geldi. iki üç yüz ile çarptım. Buradan ne kadar geldi? altı yüz geldi. Toplam beş bin dört yüz. Şimdi slaytlara baktığında hocam biz böyle yapmıyorduk diyebilirsin. Doğru. Ama buradaki amaç, bu sorudaki temel amaçlardan bir tanesi reel G D P'nin aslında tanımını daha çok hatırlamak. Baz yılı fiyatlarıyla hesaplanınca, baz yılı fiyatlarını al, alıp direkt miktarlarla çarpıp art alta topladığımda doğru cevabın beş bin dört yüz olması gerekiyor. Cevaplayabildi mi sorunu?
Yani hocam e, gayri safi yurt içi hasılada yani G D P'de bir değişim olmamıştır demek oluyor değil mi? Yani onda da beş bin dört yüz çıkıyordu. iki bin on iki baz yılında da beş bin dört yüz, iki bin on üçte de aynı. Enflasyon yoktur diyebilir miyiz mesela burada?
Hayır, olur mu?
Ha, öyle diyemeyiz değil mi?
Enflasyon, enflasyon vardır.
Diyemeyiz.
Gerçi ondan tam emin olamıyoruz. Bakın burada beş yüzden altı yüze çıkmış bir miktar. Şurada bir düşüş yaşanmış, burada bir çıkış yaşanmış. Enflasyonu burada daha rahat olarak hesaplayabilmemiz için bize aslında şey vermesi lazım. Ee, yani şöyle bir şey alabiliriz. A ürünü için bir miktar, B ürünü için bir, C ürünü için de bir alıp fiyatları altı altı toplayız. O şekilde, o şekilde bir enflasyon e, hesabı oluşturabiliriz. Yani iki bin on iki yılında aslında her üründen birer tane alan kişi iki artı dört artı altı, iki toplamda sekiz T L'lik bir harcama yapmış. Baz yıl için enflasyon sepeti, e, tüketici sepeti sekiz T L iken e, iki bin on üç yılında bu oran sekiz nokta beşe çıkmış. Yani kısacası enflasyonu hesaplamaya çalışıyorum. sekiz nokta beş eksi sekiz bölü sekiz olacak. Enflasyon bir bölü on altı oldu. Bu oranda enflasyon varmış. Bunu da yüzdeye çevirebilirsiniz. İşte yüzde, yüzde altı civarında enflasyon elde ediyoruz gibi. Ee, ama reel gayri safi yurt içi hasılanın yine iki bin on ikide de beş bin dört yüzü şurayı topladığımızda, yani şunların çarpımlarını topladığımızda beş bin dört yüz yapmıştı hatırlayın. Reel gayri safi hasıla iki bin on üç yılında da beş bin dört yüz olduğuna göre şuradaki enflasyon hesabı da yaklaşık yüzde altı idi. Enflasyon yüzde altı artarken, yani sizin reel ürünlerinizden yerken aynı zamanda demek ki sizin e, üretim seviyenizde yüzde altı oranında düşmüş. Birbirlerini götürmüşler aslında. Gibi. Bilmiyorum açık olabildi mi? En azından soruyla ilgili bir şeyin var mı? Öbür enflasyon hesabına yine geliriz de. Soruyla ilgili bir e, açık nokta anlayamadığın yer var mı acaba?
Teşekkürler hocam, anladım, sağ olun. Bir tane daha sorum olacaktı hocam yine.
Evet.
Ee, yine ekran paylaşayım da hocam. Hmm. Hemen on beşinci soru.
Bu arada siz benim ekranımı görebildiniz az önce değil mi?
Ee, evet gördüm. Ben gördüm yani hocam en azından. on beşinci soru hocam. Siz yine e, dokuzuncu haftanın üçüncü bölümünde buna ta- bu tarz bir şey çözmüştünüz ama orada zannedersem nominali artıyordu, re, reali artmıyordu ama ben burada yani reali artıyor ama nominal artmıyor diyor. Bu nasıl olacak? Kafamda kuramadım daha doğrusu.
Bir saniye, şimdi onu açmaya çalışayım. Şu sorudan bahsediyoruz herhalde. Şu mu? Bakalım. Şuradaki soru herhalde. Pardon, gitti.
Evet, evet, evet.
Şimdi diyor ki eğer reel ücretiniz, reel e, maaşınız arttı ama nominal maaşınız düştü ise ne olmasını, e, ne olduğunu düşünür müsünüz? Şimdi burada şöyle yapalım. E, reel faiz hesabını hatırlıyor musun? Kadir'le konuşuyordun değil mi?
Evet hocam.
Şimdi direkt Türkçe olarak yazacağım. Reel faiz. Reel faiz ne eşit Kadir? Slaytlardan hatırladığın kadarıyla.
Reel faiz. Ee, reel faiz mi? Ha hocam,
Evet. Yani şimdi şöyle söyleyelim, bilmeyen arkadaşlar için de, şimdi bankaya gittiniz. Bankalar bu aralar ne kadar faiz veriyor? Aşağı yukarı diyelim ki yüzde on üç civarında. İşte şu an gösterge faizi yüzde ya da gösterge faizi demeyelim, e, piyasa faizi yüzde on üç civarında geçiyor. Banka size yüzde on üçlük bir faiz verdiğinde bu faiz nominal faiz midir, reel faiz midir?
nominal.
Nominal faizdir değil mi? Çünkü banka enflasyonu çıkartıp da sene sonunda enflasyon çıktığı zaman, yani enflasyondan arındırıldığı zaman alacağınız faizi size söylemiyor. Yani nominal faizi verecek ve siz o nominal faizden ne yapmanız lazım aslında? Bir olguyu çıkmanız lazım. O paranın değerinin azalmasını çıkmanız lazım sistemden değil mi?
Evet.
Evet. Enflasyonu çıkardım. Enflasyon, şunların hepsi yüzde olarak veriliyor bakın.
Değil mi? Şimdi ben bunun aynısını maaş için yazacağım. Reel maaş. Bunu da yüzde olarak artış olarak düşünün. Nominal maaş artışı var. Sonra bir de enflasyon var. Şimdi memurlar her altı ayda bir e, sözleşme gereği belli bir zam alıyorlar. Değil mi? İşte en son aldıkları zam atıyorum yüzde beş aldı. Hükümet diyor ki yüzde beşlik zam vereceğim. Bu arada bir ekranı, ekranımı görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet hocam, görüyoruz.
Ha. Hükümet diyor ki yüzde beşlik zam veriyorum. Tamam, güzel. Ne yapıyor? Aslında burada memurlar sevinmeye başladı. Ama aynı zamanda o yüzde beşlik zammı yiyen bir olgu var, değil mi? Paramızın değeri kayboluyor enflasyondan dolayı. O enflasyon diyelim ki ne çıktı? yüzde iki çıktı. Yani aslında memur totalde yüzde üçlük bir zam almış oldu reelde. Şimdi senin soruna gelecek olursak, soruya döneyim. Bir saniye, ben soru şeyini başka bir ekrana alacağım. Yine şeye geçeceğim. Kadir'in sorusunda diyor ki reel maaş arttı. Yani şuradaki reel maaşın arttığını, nominal maaşın ise azaldığını söylüyor. Bu durumda enflasyon hakkında bir şey söylememiz lazım. Şimdi nominal maaş azalırken reel maaşın artması sadece ve sadece eksi enflasyonla gerçekleşebilir. Çünkü şurada bir tane daha eksi vardı. Yani dis, e, yani, yani deflasyonla gerçekleşecek. Yani enfla, fiyat seviyesinde bir düşüş yaşanırsa, şurası eksi olursa düşüşten dolayı, o eksi de aynı zamanda en baştaki şuradaki eksiyle çarpılırsa burası pozitif hale gelecek. Yani artacak. Şuradaki nominaldeki azalıştan daha fazla artarsa reel maaş da bu durumda artabilir. Örnek veriyorum. Atalım reel maaşınız yüzde üç arttı. Nominal maaşınız da eksi beş düştü. Eğer fiyat seviyesinde eksi yüzde sekizlik bir düşüş yaşanırsa şunlar artıya dönecektir. Totalde de yüzde üçlük bir reel maaş artışınız gerçekleşecektir. Bu durumda Kadir'in sorusuna yine dönecek olursam, Doğru cevap, the overall price level has fallen more than your nominal wage. Bu zaten bizim bulduğumuz. B şıkkında your boss took some of your wages illegally. Bu tabii ki aklınıza gelecek şey olabilir ama sorularda genelde bu tarz şıklar yanlış oluyor arkadaşlar. Bunların hepsi varsayımsal şeyler. There is no change in the overall price level. Bu da zaten bizim aslında tam zıttını bulduğumuz bir şey. Inflation is positive. Biz negatif bulduk zaten. Housing prices'la alakamız yok. Çok genel bir soru sorulmuş. Bu nedenle doğru cevap zaten aşağıda verilen C şıkkı olması gerekiyor. Soruna cevaplayabildim.
Hocam evet, cevapladınız. Benim aklımı karıştıran burada hani e, e, hani e, maaşın sürekli artabileceği, hiç ben azalma azal, azalabileceğini, yani yapılan zam, yani sürekli bir
Nominal maaş mı azalabileceğinden bahsediyorum.
yok, genel olarak bir maaştan bahsediliyor ya, maaşı olacaksa zam yapılır. Yani bu zamana kadar hep aklımda öyle durdu. Aslında burada gösterdiğinizde anladım yani. Yani benim kafamı karıştıran hani nasıl birisi artıyor. Tamam anladım, nominal artıyor ama enflasyondan dolayı reel azalabiliyor. Yani reelde azalma yaşanabiliyordu ama reel artık nominali e, onu düşünememiştim ama sağ olun, anladım. Teşekkürler şu an.
Rica ederim. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Ödevler de buna dahil. Son beşinci hafta ve altıncı hafta ödevleri. Sorunuz varsa yapalım. sekizdeki nominal gayri safi yurt içi hasıla ve real, e, reel gayri safi yurt içi hasıla arasındaki fark umarım net olarak anlaşılmıştır. O noktalar önemli. En azından o önemli noktalardan ben e, biraz bahsedeyim. Gelecek hafta ek ders yapmak isterseniz o zaman yine üzerinde durabiliriz. Sonra enflasyon konusu önemli. Enflasyon hesabı ile ilgili sorular olacak, haberiniz olsun. Ve şurada yedinci maddede gördüğünüz Comparing Dollar Value Across Time dediği bu kısımla ilgili de sorular olacak. Ee, ödevler de vardı. Bununla ilgili sorular. Yani atıyorum İstanbul'daki C P I, tüketici fiyatları endeksi verilmiş. Ee, ya da şöyle söyleyeyim, hep bahsederler ya işte insanlar e, İstanbul'da on bin T L mi, Eskişehir'de altı bin T L mi? Hangisiyle daha rahat geçinebilirim? Bu aslında fiyatlar, fiyat, iki şehir arasındaki fiyat farklılıklarından kaynaklanıyor. Genel fiyat seviyesi arasındaki farktan kaynaklanıyor. İşte buna benzer sorular olacak. Kişi İstanbul'da on bin doları on bin T L'yi mi kabul etmeli yoksa Eskişehir'de yedi bin T L'yi mi kabul etmeli? Hangisinde reel bazda daha refah içinde yaşayacak ya da reel olarak daha fazla maaşı olacak gibi sorular olacak. Aynı zamanda enflasyonun e, sonuç olarak ekonomiye verdiği zararlar üzerinde de durmaya çalıştık. Onlar da önemli.
Ve tabii ki onuncu hafta slaytları, bunlarla ilgili birçok soru gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Macroeconomic Equilibrium ve Classical Keynesian farkı da önemli olacak. Zaten problem setlerden gördüğünüz kadarıyla sorular dağıtılmış, her yerden ufak tefek sorular çıkacak. Belli noktalar var, önemli noktalar var. Oraya dikkat edersiniz. Sorusu olan var mı? Gerçekten ben <laughs> bu soruyu sormaktan çok yoruldum bu derste ama başka sorunuz yoksa mecburen kapatmak zorunda kalacağım. Anlatmamı istediğiniz yer yoksa. O zaman arkadaşlar e, dersi mecburen bitiriyorum. Kimse soru sormuyor, anlatmamı istediği yer yok. E, gelecek hafta için sınav tarihimiz az önce konuşmuştuk, dört Eylül olarak verilmişti. E, ve şu an e, Telegram üzerinden size bir e, anket yolladım. Gelecek hafta ek ders yapmak istiyor musunuz diye. Yeterli sayı, sayıya ulaşırsak ek ders yapacağım. Onun haricinde ek ders de yapmayacağım. Haberiniz olsun. Benim aklımda yeterli bir sayı var. Sınıf mevcuduna göre o sayı ulaşılırsa ek ders yapacağım. Bununla ilgili duyuruyu da e, gelecek bu hafta sonu cuma, cumartesi ya da pazar günlerinden bir günde atacağım. Son olarak e, bir tane daha duyuru var. Bugün içinde e, ders anketi, ders değerlendirme anketini aktif hale getireceğim. Haberiniz olsun. O ders değerlendirme anketini de doldurmanızı rica ediyorum. Onunla ilgili de ha, size bir sözüm vardı. Ekstradan beş puan verecektim. Eğer sınıfın yüzde yetmiş beşi tamamlarsa. O da hala bakidir, hala geçerli. Sınıfın yüzde yetmiş beşinden fazlası tamamlarsa da o puanları size vereceğim arkadaşlar final sınavında. Görüşmek üzere gelecek hafta. Herkese hoşça kalın diliyorum. İyi günler.